Hikmet kahramanlık hikayesi yazmaya çalışıyor. Zaten bu arkadaşlarımızın en büyük özelliği bu. En negatif durumdan bile kendilerine pay çıkartarak oradan pozitif bir şekilde ayrılmayı çok iyi beceriyorlar. Adem, Sema ve Hikmet üçlüsü. Bunu biliyoruz. Hani oyun oynuyorlar, kaybediyorlar. Oradan bile ya işte yani çok mükemmelim ama ayağım takıldı. Atamadım. Ama diğer yarışmacılar mesela kendi takım arkadaşları yensin. Orada da ne diyorlar? Sen iyi değildin. Karşı takımdaki işte kimle oynadıysa o çok iyiydi. Hep böyle başkalarının o kötüydü.
O kötüydü.
Yani hep kendi takım arkadaşlarının yaptıkları her şeyi küçültüyorlar. Kendi yaptıklarını arşa çıkartıyorlar. Bu meziyetle zaten bugünlere geliyorlar. Mesela bugün Adem'in yazılma ihtimali hiç tartışılmıyor. Öyle bir isim yok orada. Hikmet mi, Batuhan Gökgöz mü? Onlar <laughs> arasında gidip geliyor. Yani Adem'in ismi niye yok? Hatta İsmail de öyle dedi. Ya o ya o dedi. Batuhan kendini yazamayacağına göre tabii ki diyor Hikmet'i yazacak diyor. Yani burada şimdi Adem ve Sema dosyası bugün kesinlikle açılması lazım. Epeydir konuşmuyoruz çünkü. Bugün çok aktifler.
Ama önce ben size görüntülerde Hikmet'in...
Şimdi evet İsmail, evet. Hikmet. Hayır, açacağız onu da.
Tamam.
Bu olaylarla onun da bağlantısı var çünkü.
İnsan hazırla kendini yani.